Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte size bir sürpriz yapmak istedim. İlk defa kanalımda böyle bir video paylaşıyorum. Bugün Mersin okul gezisine gidiyoruz. Mersin'deki Tarsus ilçesine gidecekmişiz. Bu videoyu muhtemelen gittikten yani bir hafta sonra falan atarım diye düşünüyorum. Evet, şu an gidiyoruz. Nedense dikkatimi çeken yerleri e, böyle videosunu çektim. Sırf YouTube kanalına koymak için. Mesela bu videoda bulutlar çok güzel değil mi? Bu arada şu an izlediğiniz tüm videoları Mersin Tarsus'a giderken çekmiştim. Şu an bu videoları izlerken sanki tekrar Tarsus'a gitmiş gibi hissediyorum. Evet, bu videoda da gene güzel bir bulut görüntüsü yakalamaya çalışmışım ama pek başaramamışım. Bu arada bu videolar çekilirken Mersin'e biz bayağı yaklaşıyoruz. Bu videoda gözüktü mü bilmiyorum ama bu video çekilirken bütün otobüs çok şaşırıyor. Çünkü yani sanki bulutlar dibimizde gibi ve biz onlara dokunabiliyormuşuz gibi bir görüntü var. Yani bulutlar bize çok yakın ve acayip güzel bir görüntüsü vardı. Burada ise şunu fark ediyorum, arkadaşlarımın hepsi neredeyse kahvaltı yapmış ve ben kahvaltı yapmayı unutmuşum. O yüzden günümün ilk kahvaltısını yapıyorum. Böyle bir sandviç ve Dimes meyve suyu verdiler. Ben sandviçin tadını çok beğenmedim çünkü hayatımda hiç sandviç yememiştim ve yani çok garip bir tadı vardı, ben beğenmedim. Burada anlatılması zor bir şekilde dağları o kadar çok çektim ki. Çünkü dağların üstünde çok güzel bir yeşil renk vardı ve o yeşil renk bizim normal şehir hayatının hiçbir yerinde yok. Sadece bu tür ormanlarda var ve çok güzel bir yeşil. Ve ben burada şunu fark ediyorum. O kadar oradaki bulutlara şaşıran otobüsteki kişiler buradaki güzel dağın güzelliğine şaşırmıyorlar. <laughs> Ne diyeyim yani, anlatamadım tamam ama yani yanımdaki arkadaşıma diyorum bak dağlar ne güzel diyorum. O beni hı hı aynen ne güzel diye deyip geçiştiriyor. Evet, sizi kandırmak istemiyorum. Burası Mersin Tarsus değil veya direkt Mersin'in bir yeri değil. Ama Mersin'e yakınlaştığımızı anlayabilirsiniz. Ve sonunda Mersin'e geldik. Ashab-ı Keyf mağarasına gidiyoruz. Evet, mağaraya doğru iniyoruz. Evet, buradan eğilerek geçiyoruz. Zaten yazıyı görmüşsünüzdür. İyice mağaranın içine girmeye başladık. Böyle taşlar falan var.
Şu an tam olarak girmedik. Ben az daha düşüyordum bir tümsekten. O yüzden kamerayı salladım. Ve sonunda girdik mağaraya. Biz bir yere çıkmaya çalışıyoruz arkadaşımla. Böyle mağaranın içi. Bu mağarada başka video çekmemiş maalesef. Ama yine de biz mağaranın çıkışında yelpaze satan bir adam bulduk ve ben ondan çok güzel bir yelpaze aldım. Tabii ki sonradan fikrim değişti. Bir yelpazeyi yeşil aldım. Böyle süs eşyalar da vardı orada. Biz sonra otobüsle gittik geldik ve Taşsuyu mağarasına geldik. Orada ben Tarsus'un meşhur limon dondurmasını gördüm. Burada Taşsuyu mağarasının giriş yerine geldik. Gidiyoruz şu an o tarafa doğru. Ve içeri girdik. İçeri girer girmez dikkat kaygan zemin ve flaş yakmak yasaktır gibi yazılarla gördük. Muhtemelen taşlara zarar veriyordur, o yüzdendir. Ve ben buraya girer girmez şu an değil de taşların eserlerine hayran kaldım. Su aka aka böyle eserlerin oluşması harika bir şey. Yani gerçekten doğanın gücüne hayran kalıyorum. Ve bu mağaranın maalesef şöyle bir özelliği vardı. İlk başta dümdüz bir yol gibi sanıyorsunuz ama sonradan o kadar çok aşağı iniyorsunuz ki. Yani her zaman aşağı iniyorsunuz. Sanki dipsiz bir kuyuya iniyormuşsunuz gibi. Burada merdivenden inmeden önce bir şey çektim ve şu an merdivenden inmeye başladık. Yani dipsiz bir kuyuya iniyoruz gibi hissediyorsunuz. Merdivenler aşağı doğru gidiyor ve bitmiyor. Sanki aşağı doğru bayağı kazmışlar ve bir şey bulamamışlar gibi. Ve sonunda merdivenden inmemiz bitti ve böyle güzel eserlere şahit olabildik.
Ve yani bu Taşsuyu mağarasında yürüdüğümüz sürece her zaman böyle metallerin üstünde yürüdük. Böyle etrafımıza baka baka gidiyoruz. Artık en derindeyiz. Bayağı nem arttı, nefes alamayacak kadar oldu. Tabii ki yine rahat nefes alabiliyorum ama yani nefesim biraz daraldı. Umarım beni rahatça anlayabiliyorsunuzdur. Ve galiba en çok Taşsuyu mağarasında, yani bu mağarada çok video çekmişim. Arkadaşlar bu video biraz çok uzun olduğu için ve dediğim gibi en çok bu mağarada bir sürü video çektiğim için videoyu hızlandırıyorum.
실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘 셋. How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Your girl need it all and that's a hundred. 백개 중에 백 내 몫을 원해. Come on, come on, get some.
Ve sonunda bu mağaradan çıkmayı başarabildik. Vallahi nefes nefese kaldım.
더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye.
Ve ben bu tür yerlere giderken video çekmediğim için size söylüyorum. Yine biz otobüsle gittik geldik ve bu sefer Daniel Peygamber'in kabrine ve yanında hemen olan bir eskiden kalma e, müze gibi bir yerdeyiz. Böyle yerlerden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle şeyler vardı. Müze gibi bir yer dediğim buydu. Ve her şeyden sonra biz yine otobüsle gittik geldik ve artık hayvanat bahçesindeyiz. Yani ben uzun zamandır hayvanat bahçesine gitmek istiyordum. Ha, buranın hayvanat bahçesi gerçekten çok büyük. Bazı şeyleri biz göremedik. Mesela biz zebrayı falan göremedik arkadaşımla. Diğer arkadaşlarımızdan öğrendik.
이제 너를 보여봐. Make me feel alive. 의미 없는 말들로 채우지 마.
지금 내게 집중해. 알 수 없는 네 맘을 알 수 있게. All eyes on me. All eyes on me. 숨죽이고 뻔한 movie, 눈빛으로만 넌 prove it. 도대체 잃을 게 뭔지 믿고 뛰어봐봐 번지. 내 두 눈은 항상 널 쳐다보고 있잖아. 이제 너를 보여봐. Make me feel alive. 의미 없는 말들로 채우지 마. 지금 내게 집중해. 알 수 없는 네 맘을 알 수 있게. All eyes on me. All eyes on me. 한순간 눈 깜빡할 사이 사라질지 몰라. Nothing can buy your love. 딴 팔지 마. All that I need. All eyes on me. All eyes on me. All eyes on me.
Till the sun comes up, I'll be here with you. No lie, no lie. Got me in the mood when it's just us two. I fly, I fly, yeah. Sexy girl, you know I don't play. Make you fall in love, one touch and you be safe. On fire, boy, won't you behave? My love gon' send you up into a higher place. Oh.
Come a little closer cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it free like Willy. In the jeans like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me. Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone. You're the only touch, yeah, to get me melting. He's a favorite, I always gonna pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no. Get it, flip it, scoop it, do it like that, ah, yeah, yeah. Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet.
Ve şimdi ise Çanakkale Savaşı'nda kullanılan Nusret Gemisi'ndeyiz. Bunda sadece bir video çektiğim için buradan sonra direkt A V M'ye geçiyoruz. Ve sonra da biz yine otobüsle gittik geldik ve şu an A V M'deyiz.
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk that talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop, 안 봐도 척. By one and two by two. 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 지금 화려했지. Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me.
You made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Black pen and aim, got bodies like Rambo. Rest in peace, please light up a candle.
Hava karardı ve ben dönüşte hiçbir video çekmemişim. O yüzden burada videoya veda etme vakti. Sizleri seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar.